Ben Bihter Ziyagil'im. Elbette aptallık etmem. Yasak olduğunu bilmek.
Daha tatlı yapıyor değil mi?
Evet. Nereye gidiyoruz Behlül?
İkimizin de bildiği o yere.
Bihter. Bu imkansızlık beni bitiriyor.
Ah Behlül. Ben senin bu çaresizliğini seviyorum. Kalbini saklama artık. Yanındayım. Amerika'dan döndüğünü neden bir hafta gizledin?
Sürpriz yapmak istedim.
Bu ses ne? Kim geldi Behlül? Kim geldi?